Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videom Aslan burçları için 8-14 Temmuz haftasında neler yaşayacaklar onlara bakacağız. Eğer burcunuz Aslan değilse kanalımdan kendi burcunuzu bulup izleyebilirsiniz. Arkadaşlar kolektifime dahil olmak için lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ben Aslan burçlarının haftayı nasıl kapattıklarıyla başlıyorum. Arkadaşlar burada aslanlar demiş ki bir konu var benim için artık ilerlemiyor. Yani ben ne yaptıysam olmuyor. Bir şekilde devamı gelmiyor. Ben bu konuyu çözemiyorum. Farklı şekillerde bakmaya çalışıyorum. Olmuyor. Bu konu duraksadı. Çözüm yok, ilerleme yok, iyi veya kötü bir etki yok. Yani bu konuyla ilgili hiçbir gelişme yaşanmıyor hayatımda, iyi veya kötü diyorsunuz. Ve bu konuyu aklınızdan atmakla uğraşmışsınız. Çünkü bu artık size bir fazlalık, bir yük olmuş. Kendi hayatınıza demişsiniz ki bana hizmet etmeyen ne varsa benim hayatımdan gitmeli. Ben bana hizmet etmeyen konuları hayatımdan çıkarmalıyım. Çünkü ben daha önce hiç bu kadar kaygılı, korkulu hissetmedim. Bu konu beni kaygılı, korkulu bir insan yaptı. Ben kendi içime kapandım, ben kendi evime kapandım, ben bu konunun karanlığında hapsoldum dediğiniz bir dönemden geçmişsiniz hafta sonu. Ama özellikle burada farkındalık da var. Dediğim gibi hayatınızdan fazla olanı, size hizmet etmeyeni çıkarmak, göndermek veya iyileştirmeye çalışmak. Ama arınıyorsunuz, bir kurtulma söz konusu bu. İşe yaramayandan kurtulmak istemişsiniz bu hafta sonu. Evet, haftayı şöyle açıyoruz arkadaşlar. Aslında sizin daha önce elde ettiğiniz başarılar var. Bu bir ilişki olabilir. Bir ilerleme kaydedilmiş ama sonrasında olumsuzluklar yaşanmış. Siz de demişsiniz ki olumlular mı daha önemli, olumsuzlar mı? Olumsuzlar benim için daha önemli deyip de olumsuzlara takılmışsınız. Olumsuzlara hapsolmuş kalmışsınız arkadaşlar. Olumlu olanları görmemişsiniz, silmişsiniz ve demişsiniz ki ben yalnız olsam da güçlüyüm. Tamam, ben yalnız olabilirim. Ben yalnız devam edebilirim. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok bu dönemde. Kendimden başka. Tam böyle dediğinizde de arkadaşlar kadersel zamanlamadan kaçamıyorsunuz. Yani sistemden kaçamıyorsunuz. Kontrolünüzün dışında gelişecek olaylar var. Kendinizden özür diliyorsunuz. Evet, burada bakın gönül almaya çalışıyorsunuz. Kendi kalbinizi de kırmışsınız. Kendinize yaptırdığınız şeyler veya söylenen sözlere bir şekilde boyun eğmek de kendinizi bir şekilde burada kırmışsınız. Onaramamışsınız. Onarmaya çalışacaksınız. Kendinize verdiğiniz değerle ve etrafın size verdiği değerle. Tam bunlar olurken arkadaşlar bir romantizm başlıyor hayatta. Ben de Aslan Burcu'yum ve buradan <laughs> bunlar için çok mutlu oldum. Haftanın ortasında da girip izleyeceğim bu videoyu. Burada bir romantizm başlıyor. Çünkü niye? Siz artık bu kısa dönemde bile kendinize değer vermeyi bir şekilde öğrendiniz. Çünkü tak dedi. Yani hafta sonu düşündüğümüz şeyler tak dedi.
Ama kendime değer verdim diyorsunuz ve haftanın ikinci günü, üçüncü günü olabilir. 12'si pek sanmıyorum arkadaşlar. Haftanın ikinci günü, haftanın ortasında bir ilerlememiz söz konusu. Hem kendi hayatımızda hem romantik aşk hayatımızda da bir ilerleme söz konusu. Arkadaşlar burada aklınızdaki kişi gerçekten sizi masumiyetle seviyor. Yani evet tutku bir kenara ama daha çok masumluğunuzu, kendinizi savunmanızı, gerektiği zaman masum olup gerektiği zaman da kendi hakkınızı o kadar iyi savunmanızı seviyor. Yani biraz da asi olmanızı seviyor ama masumluk daha bir ağır basıyor. Bunu söyleyeyim. Kendi duygularıyla bir itirafla gelebilir haftanın Perşembe günü bir adım bekleyebilirsiniz veya aklındaki kişi benden hoşlanıyor mu, bana karşı bir şeyler hissediyor mu dediğinizde buna ben net bir şekilde evet cevabı verebilirim. Aklınızdaki kişi için dua etmiş, meditasyon yapmış, ritüel yapmış olabilirsiniz. Bunlar söz konusu. Ve bununla beraber de bunun etki ettiğini, bir şekilde enerjinin gittiğini söyleyeyim. Çünkü bir barış sağlama söz konusu. Yeniden başlangıç ve orta yolu bulma söz konusu. Artık arkadaşlar size hizmet etmeyen şeylerden gerçekten kurtulun. Bakalım 8-14 Temmuz için Aslan burçlarına meleklerin mesajları nelerdir? Haydi bakalım. Melek mesajı bize nelerdir? Yolun açık. Merak etme, yolunda uçarak gidiyorsun. Sanki bir küheylanın kanatlarında uçar gibi.